Evet arkadaşlar, buldum yeri. Çocuklara sordum. Çocuklar da beni buraya getirdi. <laughs> Ben de onlara bir kola parası verdim. <laughs> Kola istediler benden. Ben de onlara verdim. Dedim hadi gidin için kendinize. Alın bir tane. Sağ olsunlar. Allah razı olsun. Getirdiler beni buraya. Evet. Ay bizim de nasibimiz varmış ya. Gerçekten. Ay. <laughs> Çok mutluyum şu an. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Burası küçük bir mescit var. Ondan sonra camına bu şekilde arkadaşlar. Evet. Lütfen edeple girelim, edeple çıkalım inşallah. Selamünaleyküm ve rahmetullah. Burası bir çoklu kabir çünkü. Arkadaşlar. <laughs> Sizi gidi minnoşlar sizi. Böyle bir sürü kişi var burada. Duaya gelmiş herkes işte. Herkes Allah dostlarına dua etmek iyidir arkadaşlar. Edelim. Şöyle biz de bir kenardan kabirlerin üzerine basmadan duamızı yapalım inşallah. Burası. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Çok değişik bir şey kokuyor burası. Şu çiçekler galiba. Bir değişik bir bitki kokusu var. <clears throat> Ay arkadaşlar. Kim bilir kaç sene olmuş bu insanlar vefat edeli ya. Ölüm var bu dünyada bakın. Ölüm var.
Şu an çok kalabalık.
Allah 90 lira.
Allah kabul etsin canım.
Ay teşekkür ederim. Arkadaşıma da alayım.
Allah kabul etsin.
Yok arkadaşıma da alayım. Allah niyetini kabul etsin.
Ölmüşlerimizin ruhuna değsin.
Rabbim en kısa zamanda niyetlerini halis eylesin.
Amin inşallah, inşallah. Herkesin inşallah burada dua eden.
Bacı, istersen buraya gel. Orada güneş var ya.
Bayağı kalabalıkmış. Ben şöyle geçeyim. Bugün bu kadar kalabalık olacağını hiç düşünmedim. Gerçekten çok kalabalık, sürekli ziyaret alan bir yer. Ay arkadaşlar ya, bakın. Kabir ziyaretleri yapmamızı bize söylemiş Peygamber Efendimiz. Çünkü ders almamız gerekiyor. Hayatın boş olduğunu görmemiz gerekiyor. Dünya hırsından uzaklaşmamız gerektiğine dair kendimize, yani telkin vermemiz gerektiğine dair kabir ziyaretleri yapmamızı söylemiş sevgili Peygamberimiz. Biz de yapalım arkadaşlar ya. Bakın bu insanlar da bir zamanlar yaşıyordu yani. Ah ah ah. Yani ne diyeyim bilmiyorum ki. Çok güzel değil mi çiçekler? İnanın hiçbir şey bu toprağın üstünden göründüğü kadar sakin değil aşağıda. Cenab-ı Allah kabir huzuru versin hepimize inşallah. Cennetini kazanabilmeyi nasip eylesin. Hakkıyla kulluk edebilmeyi bize nasip etsin Rabbim. Ama tabii bizim bunu önce istememiz gerekiyor. Mezar taşları buralarda kırılanlar kenarlara kaldırılmış.
Kim bilir kimler yatıyor buralarda ya. Vallahi. Allah rahmet eylesin. İnşallah kabir rahatlığı, huzuru versin Cenab-ı Allah. Çok da kalabalık ya. Nasıl gireceğim ki ben oraya? Nasıl gireceğim oraya? Ondan sonra oraya tam girmeyeceğim. Pis, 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 pis. Canım, benim güzelim. <laughs> Yerim seni ben. Boşalmaz burası ya. Hayatta boşalmaz burası. İşte burası arkadaşlar. Ben birazdan yakınına girip bir dua edeceğim. Şuradan da size bir karşıları da göstereyim biraz hazır gelmişken. Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'nin hikayesini internetten bulup bakabilirsiniz arkadaşlar. Çöpüm de düştü elimden. <laughs> Aldım. Araştırabilirsiniz. Hatta filmi var. Oturup izleyebilirsiniz. Ondan sonra kim olduğunu daha iyi anlayabilirsiniz. Yani çünkü bazı şeyleri bilerek gezmek lazım. Galata Kulesi bakın karşıda. İnşallah bir gün oraya da gideceğim. Ondan sonra. Yani böyle Allah dostlarının duaları her zaman daimdir arkadaşlar. Buluta bakar mısınız? Bakın. Sanki birisi namaz pozisyonunda oturuyor gibi değil mi? Yani işte Allah dostları arkadaşlar diyorum ya. Onların bedenlerini Cenab-ı Allah toprağa haram kıldı. Sevgili peygamberimizin ve diğer peygamberlerimizin de bedenleri toprağa haram kılındı. Allah'a dost olan tabi peygamberler farklı ama yine de Allah dostları olan evliyalar her zaman mesela Kur'an'da evliyaların isimleri geçer.
Onlarla dost olun der Kur'an-ı Kerim. O yüzden de buna dikkat etmek lazım ya. Kiminle gezerseniz ona benzersiniz çünkü. Yani kimi severseniz onun yoluna saparsınız. İyiyi severseniz iyi yolda gidersiniz. Kötüyü severseniz kötü olursunuz yani. Şimdi bu bir gerçek yani. Hiç insanoğlu kendine güvenmemeli. Ben yapmam, ben olmam, ben kötüye sapmam dememeli. Çünkü biz beşeriz. Sürekli nefsimizle bir savaş halindeyiz. Bu yüzden de bazen kaybedebiliyoruz. Yani belli olmuyor. İnsanız işte ya, beşeriz işte. O yüzden bize beşer demişler zaten. Kendimize sahip çıkmamız lazım. Nefsimize sahip çıkmamız lazım. Allah dostlarıyla birlikte olursak Allah yolunda gideriz. Diğerini söylemiyorum bile. Yani diğer yolu söylemiyorum bile. O yol bize asla ve asla uygun değil. Hep ters bir yol. Cenab-ı Allah bize her şeyin en iyisini uygun olarak görmüştür. Hayatımızı hep en iyi yönde sürdürmemiz için bize yol gösteriyor. Biz de ona göre yaşarsak ona göre de ölürüz. Yarın ahirette de ona göre diriliriz yani. Nasıl ölürsek, yani şöyle nasıl yaşarsak öyle öleceğiz. Nasıl ölürsek de öyle dirileceğiz arkadaşlar. Yani tabii inanmayan çok insan var. Onları da görüyoruz. Artık eskiden inanmayanlar sayısı azdı ve gizlerdi kendini. Artık eşikare söylüyorlar. Allah, kitap, peygamber hiçbirini kabul etmeyen insanlar var. Onların kendi tercihi yani bizi pek ilgilendirmiyor. Biz kendi işimize, kendi yolumuza, kendi inancımıza bakacağız. Herkes kendi işine baksın yani. Cenab-ı Allah inanmayana da serbest bırakmış yani. Ama işte benim bir tane <laughs> sürekli dinlediğim bir hoca var internette. YouTube'dan onu izliyorum sürekli ben mesela sohbetlerini. Çok güzel bir sözü var. Yani istediğin kadar diyor hani kötülük yapabilirsin diyor. Ölene kadar yaparsın ya. Ölene kadar Allah sana müsaade ediyor zaten diyor ne yapmak istiyorsan. İyilik de yapmak istiyorsan müsaade ediyor. Kötülük de yapmak istiyorsan müsaade ediyor ama ölene kadar yani. Ölene kadar. Sonuçta herkes bir gün ölecek. 100 yaşına bile ulaşan yok yani doğru düzgün. Nadir. O yüzden de ölene kadar yaparsın yani kötülüğünü. Allah bizi inşallah uzun yıllar hep iyilik peşinde koşmayı, böyle bir kul olmayı nasip etsin. Başka da bir şey istemiyorum ben ya gerçekten. Hakkıyla kulluk edebilelim inşallah. Başka bir derdimiz yok yani.
Çünkü bunun için geldik. Değil mi kedicik? O da durmuş arkamda beni dinliyor. <laughs> Aşkım benim. Ay benim güzelim. Tatlım. İşte bu mübarekler bize emanet, biliyor musunuz arkadaşlar? Yani onlar bizim gözümüzün önündeki perde onların gözünün önünde yok. O yüzden onlar çok şey görebiliyor, biz görmüyoruz. Biz anca başımıza gelince anlıyoruz. Yani kabre indiğimizde anlamamız bizim için hiçbir şey ifade etmeyecek. Çok geç olacak her şey için. Allah oraya gitmeden anlamayı nasip etsin hepimize. İnşallah buraya da bugün geldik. Cenab-ı Allah burada yatan Allah dostunun duasına da dahil olabiliriz inşallah bizler de. Siz de dua edin. Gördüğünüz yerden, ekrandan siz de dua edin. Gider o yerine yani. Dualar her yerden gider. Ulaşır yerine. İşte böyle arkadaşlar. Sık sık kabir ziyareti yapalım inşallah. Yani bu hayatın boş olduğunu görelim. Unutmayalım. Kendimize bunu unutturmayalım. Allah'a emanet olun şimdilik. Gitmemi istediğiniz bir yer varsa gene böyle bir yer olabilir. Söyleyin bana lütfen. Oraya da giderim. Seve seve giderim. Ben böyle yerleri gezmeyi çok seviyorum çünkü. Gideriz arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Beğeni yaparsanız da sevinirim yani. Daha çok gezebiliriz çünkü daha çok video çekebiliriz. Daha çok yer gezebiliriz. Ne kadar gezersek o kadar çok şey biliriz. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Dua ile kalın inşallah.